Beni sen mi bayılttın? Bunların hepsini sen mi yaptın? Vansh, neden yaptın bunu? Neden Vansh? Neden?
Evet. Ben yaptım. Veer'le aranızda ne var öğrenmek istedim Ichcha. Sizi birlikte yakalamak için yaptım.
Bunu nasıl yaparsın? Böyle iğrenç bir şeyi nasıl düşünebilirsin? Benim Veer'le... Tanrım. Bu yüzden mi hep beraber gelmek istedin buraya? Ha?
Evet. Gerçekleri öğrenmek için yaptım. İkinizin de birer yalancı ve sahtekar olduğunu ispatlamak için yaptım.
Peki eline ne geçti? Söyle Vansh. Gerçek neymiş? Neymiş gerçek, söyle. Neden yaptın bunu? Bana hiç mi inanmadın sen?
Hep şüphe ettin. Hem de hep. Bana asla inanmadın.
Şüphem yok Ichcha. Ben gerçeği biliyorum artık. Ve hiç şüphem yok Ichcha.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।